merak etmeyin Tahir Bey. Bu işi en güvenilir, en tutarlı adamım Masar Bey'e veriyorum. Mazhar Bey, e veriyorum. <laughs> Mazhar Bey gözüm tuttu. İnanıyorum ki bizim ürünün tanıtımını en iyi Masar Bey yapacaktır. Keşke bizim reklam filminde de Masar Bey oynasa. Be aman estağfurullah. Daha neler efendim? De... Yo yo. Öyle demeyin Masar Bey. Artist gibisiniz vallahi. Yok yok yok. Ben bu işin ucunu öyle kolay kolay bırakmayacağım. Patronu Önder Bey'le konuşacağım Önder Bey makul adamdır Evet anne belki Önder Bey'le konuşursak Mazhar ablamı eski haline dönmesi için ikna edebilir Ablasıymış laf yani hey Allah'ım hey Allah'ım ben ne yaptım da bugünleri görüyorum acaba Yani artık Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı da örnek gösteremeyeceğim Aman keşke doğurmasaymışım zaten doktor altı aylıkken aldır demişti de ben kabul etmemiştim Belki hala geç değildir anne Sus Salak salak konuşma, yani bazen benim kızım olduğundan şüphe ediyorum vallahi. Baban seni cami avlusunda mı buldu nedir? E, reklamla ilgili detayları sizin masanızda görüşelim Mazhar Bey. Önder Bey'i daha fazla meşgul etmeyelim. Aman efendim ne meşguliyeti rica ederim. Size daha önceki çalışmalarımızdan örnekler göstereyim. Görmek isterim efendim. Ha, oradan değil oradan değil. Tahir Bey düz gidiyorsunuz efendim düz. <gülüyor> <gülüyor> düz sağda ileride kapılar. <laughs> Evet, evet. Özür dilerim efendim. Ee, diledin işte, gidebilirsin güle güle. Sadece özür dilemek için gelmemiştim efendim. İyi tamam, ne dileyeceksen dile ve çabuk git. E peki efendim. Siz haber verin demiştiniz ya... E ...ben de haber vermeye geldim Mazhar Bey. Anneniz geliyor efendim. Ne? Annem mi geliyor? Eyvah! İzninizle benim hemen kaybolmam... ...bir yere gitmem gerekiyor. Eyvah, eyvah! Aha, bu kılıkta annemlere yakalanamam mahvolurum. Annem bana on bin tane cehennem adayı bulur beni böyle görürse. Evet kadın odalarız. Kadın, kadın odalarız. Ruhsan! Ruhsan neredesin? Ruhsan beni duyuyorsan lütfen hemen gel. Gel gel. Aha, ruhum bir tanem neredesin ya? Saatlerdir bir damla yağmur örüyorum. Allah'tan Gobi çöle yağmur bombası attılar da... Da Sen bırak şimdi bombayı, bombanın büyüğü buraya gelmek üzere. Annemler geliyor. Yoksa seni erkek olarak gördüler mi? Hayır, görmediler ama elini çabuk tutmazsan görecekler. Hadi hemen beni kadın yap hadi. Dur, kadın olmadan önce seni son bir kez öpmek istiyorum. Mazhar Bey aceleyle çıkmıştı, herhalde gelir değil mi? Gelir gelir, hele aceleyle çıktıysa mutlaka gelir. Mutlaka acele bir işi çıkmıştır, onu halledip hemen gelecektir. Allah Allah, Allah Allah! İşte geldim dünyanın güzellerim! Bismillahirrahmanirrahim! <laughs> evet, size önceki çalışmalarından örnekler gösterecektim, değil mi? Tahir Beyciğim? Alo! buradayım burada. Ha. Burada. Evet. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. İstiyorsan dosyalarınızdan taşı koyayım. Saçlarım. O kalbimi. Bak bakalım görebilecek misin? Dünya güzel. Masa ne yapmaya çalışıyor sizce böyle? bilmez misiniz Masa, müşteri yakınlamak için yapmayacağı hiçbir şey yoktu. Herhalde müşteri zayıf noktasından yakaladı. Ya, tabii tabii, ya, kesinlikle öyle. Naş naş, hadi naş, al. Masal abla olsaydı. Neredesin oğlum? Artık Mazhar diyeceksin ona. Dünya arkadaşlarım ve dünya beyefendisi. Ee, buradayım ayol. şu anda içinde bulunduğumuz durumdan dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Daha sonra açıklama yapacağım. zaman. Selam, ben geldim. Hoş geldin canım. Efendim? size demedim. Aa, abuk ayol, Allah Allah! Açıklamanıza gerek yok. Ben Avrupa'da ...iş temasları olan bir insanım... Ee, ...çok bulundum oralarda... ...bunu büyütmemek gerekir... ...ben alışkınım... ...anlayışınız için çok teşekkür ederim... ...Dünya Beyefendisi... ...rica ederim Mazhar Hanım... Masar Hanım ha? ...Bunun ardında bir art niyet yoksa... ...ben de Arap ruhu olayım... ...eğer bu akşam benimle bir akşam yemeği yerseniz... ...bu işi enine boyuna konuşuruz... Canlı telefon bağlantıları da alın bari... <laughs> ...ya Hasan, ben sana demedim mi... ...önce yemek sonra bak... Sonra da vallahi bu adamın niyeti çok kötü. Bakın durum bildiğiniz gibi değil. Ben size açıklayayım. Ben aslında kadın falan. <laughs> Dikkat. Hop. Oo, Menkoş'la Firdoş geldiler. Sevgilim şenlik başlıyor. Mahtar ablayı mı görmeye geldiniz? Çekil bakayım elimden. Ne rahatsız sen de. Oğlum kızım bak. Yol yakınken gel eski haline geri dön ha. Yolun yakınlığı uzaklığı mı kalmış Menkibe hanım? Masacığım tercihini çoktan yaptı. O artık küçük bir hanımefendi. Anne! Lütfen böyle yapma, her şeyi daha da zorlaştırıyorsun. Ben halimden memnunum. Anne! Müfit <laughs> Bey, inşallah siz abimin bu durumundan etkilenmemişsinizdir. Nasıl yani? Yani siz de onun gibi kadın olmak istemiyorsunuzdur umarım. Aa, tabii ki hayır. Allah'ım Allah'ım şükürler olsun. Masacığım, gel istersen bütün bunları unutalım. Her şeyi yeni baştan başlayalım minik kuşum. Heh. Öyle değil mi beyefendi? Yok. Bu hali çok güzel bence. Anne! Neden anlamak istemiyorsun? Ben ait olduğum ruhu buldum. Artık buyum, değişemem. Değişemez. Ha. E, bence de daha fazla üzerine gitmeseniz iyi olur Menkıbe Hanım teyze. Sen öyle varaya karışma bakayım. Bodur. Oh. Ay, aslan gibi oğlumu el birliğiyle ne hale getirmişler? Ay delirici mi yok? Nerede o günler? Sen sana Avrupa'dan en pahalı deli görmektarları alırım valla! Anne, daha fazla komik duruma düşmemek için gidin isterseniz. Ya. ya. Demek biricik Hı. anacığınla sevgili kız kardeşini kovuyorsun. Hayır. Peki masal. Öyle olsun. Gidiyor. Çekilsen. Yürü, yürü, konulur yürü. Yalnız. Senin gibi bir evladım olduğu için ne büyük bir utanç duyduğumu buradaki herkesin bilmesini istiyorum. O kadar. Hayır. Salak! Sen aç mı? Tövbe tövbe, tövbe. Ne Anlayışsız anneniz varmış. Ya neler çekiyorum bir bilseniz Aynalı Tahir Bey. Ya ben ya ben. Halbuki ben sizi bu hayattan çekip kurtarabilirim. Siz daha iyi bir hayata layıksınız. Siz sultanlar gibi bolluk ve para içinde yaşamalısınız. Aa, nasıl yani? ...kadına olursun diyor işte adam... ...daha ne istiyorsun? Bunu akşamki yemekte... ...rahat rahat konuşalım isterseniz. Aha, çok naziksiz ama teşekkür ederim... ...şahsen kabul edemeyeceğim... ...ters geliyorum. Git kız git değişiklik olur işte. Ama fazla naz aşık usandırmaz... Hanım. Eğer ben de bir yemek yerseniz... ...kaybedeceğiniz zamanımızdan başka bir şey olmayacak! Hey Allah muhafaza yalnız zamanımı kaybedeceğimi bilsem neyse hadi hadi! <laughs> evet Mazhar'cığım bence de zamandan daire her şeyler de kaybedebilirsin hayatım! Bana bak... ...istersen şuna hemen bir ders vereyim! Ver evet! Ha evet diyeceğinizi biliyordum! Ay, sana değil mi? Evet Zampara Bey... ...benim bildiğim zamparalar yaya olmazlar... ...altlarında gezdikleri arabaları olur! Aynen şöyle! Ha, bir dakika ne Ne oldu? <laughs> Elveda. Elveda masalım. Elveda. Allah Allah güle güle. Ruhum sana minnettar. Allah sen olmasan ben ne yaparım ne yaparım? Bir sen gün kendime dedim ki ya o masar bu olmasa sen ne yaparsın? Ah, masar. Oğlum bu ne hal böyle? Önder Bey kampanyadaki yeni ürünü tanıtmak için böyle işe ettim. Ürün kadınlarla ilgili. Yemin ederim başka bir niyeti yok. Yok canım. Yeni ürün neydi Müfit? Araba lastiği. Senden açıklama istemiyorum. Hemen eski haline gel ve çalışmana devam et. Ben de öyle yapacağım dünya Önder Bey. Ama yemin ederim çok önemli bir nedeni vardı bunun. Değişmacım, bacım <laughs> değiş derhal değiş. Hadi siz de işinize bakın bakayım. Kimsenin cinsel kimliğiyle yaşamasına karşı değilim. Ama bu ajansta değil. Anlaşıldı mı? <laughs> Sarcım biz Ahmet tuvalete gidelim de ben eski halime döndürün. de. Hay gideyim buradan böyle yürü yürü. Hay! Çıllık! Gel Ruhsan gel Ruh! Ruh! Ruhsan! Ruhsan! Eyvah! Yağmur kesildi bu kız yine gitti! Hay be! Biz yine kaldık böyle! Yahu Ruhsan sen gelmezsen ben nasıl giderim ben böyle? Neredesin ayol? Allah Allah! Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş